Yeni bir aya girerken Mart ayı kasası ve yeni N B A kasası sistemi ile ilgili bilgilendirmeler yapmak için karşınızdayım. Mart ayı kasası sistemiyle başlayalım. Mart ayı kasasına altın ve platin üyeler katıl butonundan destek veren altın ve platin üye olan arkadaşlarımız erişim sağlayabilecek. Sistemde paylaşılan her maçla ilgili kısa açıklamalar verilecek. Düzenli olarak kazanan, kaybeden maç kupon istatistiği tutulacak ve otokontrol sağlanmaya çalışılacak. Sistemimizde geçtiğimiz aylara kıyasla temel değişiklik sadece kombine değil, zaman zaman tek maç üzerinden de paylaşımların olacak olması. Bu sistem all-in, yani hepsini bas bir sistemsizlik değil. Mantıklı ve belirli birimlerle ilerleyerek uzun vadede, yani aylık süreçte karı hedeflemekteyiz. Kasa sistemimizde yaklaşık olarak yirmi tekli ve yirmi kupon paylaşımı yapılacağını öngörmekteyiz ilk etapta. Temel hedefimiz kazanma kaybetme psikolojisini yönetip üç dört adım ileriyi düşünerek ilerlemek ve ay sonunda artıda olmak. Peş peşe kazançlar ve peş peşe kayıplar Mart ayı kasasında mutlaka olacaktır. Sabırlı ilerlemek ise bizi kazanca götürecektir. Oranları ülkemizde yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alacağız. Sistemdeki ortalama kupon oranını iki ila iki elli arasında, ortalama tekli oranını ise bir kırk ila bir altmış yedi arasında öngörmekteyim. Martingale sistemini biraz daha mantığımızla harmanlayarak yarı martingale bir sistem oluşturacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Evet, Mart ayı kasası sistemine katılmak için siz de katıl butonundan, videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan üyelikleri inceleyebilir, altın veya platin üyelik edinebilirsiniz. Bir de yeni N B A kasası sistemimiz var. Bu kasa sistemimizde ise N B A ile Euroleague özel, altın ve platin üyeler görebilmekte. Bu kasa sistemimiz All-Star arasından sonra N B A'de dinamiklerin yerine oturmasıyla normalde paylaştığımız N B A kasası sistemini revize etmemizle oluştu. Bu sistemdeki paylaşımları az önce de belirttiğim gibi katıldan destek veren platin üyeler, altın üyeler ve N B A ile Euroleague özel üyeler görebilecek. Temelde Mart ayı kasasıyla benzer mantıktan oluşacak aslında. Sistemde bu ay farklı olarak sadece kombine değil tekli paylaşımlar yapacağız. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Burası önemli bir nokta. Kombinelerde ortalama olarak iki ila iki kırk beş, iki elli arasında, teklilerde ise bir kırk dört ila bir yetmiş aralığında oranları öngörmekteyiz.
Peş peşe kazançlar ve kayıplar mutlaka olacaktır. Temel amaç üç dört adım ileriyi görerek ayı kârda kapatmak olacak. Sistemimiz yine all in değil. Bu bir sistemsizliktir. All in asla değil. Yarı martingale bir ilerleyişte olacak. Ay boyunca yaklaşık olarak on beş tekli ve on beş kombine paylaşılacak. Kazanma ve kaybetme psikolojilerini doğru yönetmek, buna göre kuponları birimleri, birimler ile ayırmak, oynamak mantığıyla ilerleyeceğiz. Oranlar yine ülkemizdeki yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alınacaktır. Tekrar vurguluyorum, sizler de yeni N B A kasası sistemine katılmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanından katıl kutucuğuna tıklayabilir. N B A ile Euroleague özel altın veya platin paketten birini seçip ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz.